Fark ettim ve kendimle ve bir karar aldım. Ee, bu kararı açıklıyorum. Beni anlayacağınızı düşünüyorum. Instagram'ı kapatacağım falan dememi beklemeyin bu arada. Bunu asla yapmam. Sadece alkolü tamamen bırakma kararı aldım. Ve namaza başlayacağım. Hatta gidip e, namaz için gerekli şeyleri de aldım. Sonra bir tane application indirdim ve oradan nasıl namaz kılındığını öğreniyorum. Çünkü gerçekten bir şey size zararlı olduğunu fark ettiğinizde ondan ayrılmanız gerekiyor. Ama bunu bazen yapamazsınız. Bu yüzden o boşluğun yerine başka bir şey koymalısınız. Ben de bu demek değil yani alkol içmezsem namaz kılabilirim demek değil. Ama bir boşluk olacak hayatımda ve ben onu dolduracağım. Bunu işte namaz kılmayı öğrenerek ve kendimi namaz kılarak motive ederek o boşluğu doldurmaya seçtim. Buradan beni izleyen benden küçüklere tavsiye ediyorum. Yani biz tabii ben de çok genç olduğum için bazı şeyleri bilemeyebiliyoruz gerçekten. Yani bazen hayat farklı. Her şeyi hemen öğrenemiyoruz ama öğrendiğimiz şeylerde en iyisini yapmak, yani hatada ısrarcı olmamak gerek. Ben gerçekten dün çok alkol içtim ve bugün çok yorgun uyandım. Çünkü şampanya içiyorum ve beynimde böyle beynimde gazlar, böyle moleküller falan oluyor. Şampanya gaz yapıyor beyinde. Ve benim başım ağrıttı. Artık